Şu anda yukarıda açılış yapıldı. Bütün araçlar geliyor. En az 100'ün, 200'ün üstünde belki binlerce araç mahsur kalmıştı. Hepsi şu anda iniyor aşağıya doğru. Bu taraf daha açılmadı. Yani yukarıya çıkışa izin verilmiyor. Henüz 1 saat diyorlar, 2 saat diyorlar, bekletiyorlar. En azından yukarıdan açılması bizi mutlu etti. Yukarıdaki arkadaşlarımız iniyor aşağıya, meslektaşlarımız. Biz de herhalde birkaç saate olmadı akşama buradan çıkarız diye düşünüyoruz. Şu an çıkış kapalı. Daha henüz açılmadı. Günlerdir burada olanlar var. Haftalardır yatanlar var. Şu an inen arkadaşları görüyorsunuz. Yani 1000'in üzerinde belki araç indi. İnşallah bu şekilde olur. Yollar bir daha da kapanmaz. Tabii bunun en büyük sebepleri de bu araçların yatmasının, şey yapmasının sebepleri ufak araçlar. Hazırlıksız çıkmaları, bilinçsiz araç kullanmaları, bunların hepsinin sebebi ufak araçlar oluyor yani.
Arabaları salmaya başladılar. Bize de yani 2 saate kadar salacaklarını bildirdiler. En azından yukarıdaki karışıklığın bir kısmı çözüldü. Biz de umuyoruz inşallah 2 saate buradan çıkacağız. Ya burada bizim arkamızda vardır 500. 500 tane arabayı sollayıp geldim zaten ben buraya. Yukarıdan da yani yaklaşık olarak bir 20 dakikadır bu aşağı doğru iniyor bu arabalar. Şu anda önümüzde ne kadar araç var onu da bilmiyoruz. Bekliyoruz. Umarım inşallah 2 saate çıkarız burada.
Cumartesi akşam 7.30'dan Samsun'dan çıktık. Cumartesi akşam 7.30'dan beri şu anda buradayız. Bugün üçüncü gün. Maalesef tırlar makaslıyormuş. Polis ve güvenlik güçlerinin bize söylediği bu. Tırların geçişlerine izin vermiyorlar şu anda. Bugün üçüncü gün. Devletimizden Allah razı olsun. Jandarma kuvvetleri, kolluk kuvvetleri geldiler, sordular. Ekmek, su gibi ihtiyaçlarınız varsa giderelim dediler. Şu anlık bir sıkıntımız yok. Ama dediğim gibi araçlarımızda dereceli ürün var, gıda ürünü var. Bozulmak üzere olabilir.
Artık bilmiyorum, devlet yetkililerinden bir şey bekliyoruz. Yani yol açılırsa çok iyi olacak ya. Bugün üçüncü gün.
Bekleyişimiz sıkıntılı. Şimdi yetkililerden falan herhangi bir haber alamıyoruz. İlerideki durum nedir, ne değildir. Şimdi bir de bizim burada beklediğimiz sürede uzadıkça işler bizim için daha çok zorlaşmaya başlıyor. Kullandığımız telefon hatlar, operatörler tamamen kilitlenmiş durumda. Şu anda evdekilerle veya evdekilerin bizimle hiçbir irtibatı yok, hiçbir söz konusu bir iletişim yok. Yani onlar meraklanmış durumda. Biz buradan ne zaman kurtulacağımız konusunda kimseden bilgi alamıyoruz. Gördüğün gibi zaten şu anda kendi çabamızla çıkmaya çalışıyoruz. Onda zaten iyice yorulduk artık, bırakacak, pes edecek duruma geldik. Yani en azından bilgi verilmesi gerekiyor yukarıdan. Şu saatte açılacak, şu zamanda açılacak veya açıldı gelebilirsiniz. Yok kardeşim şu an açılmayacak, 2 gün sonra açılacak. Yerinizden kımıldamayın. Bakın kendisini kurtaran bir şekilde gitmeye çalışıyor. Ya herkesin sonuçta gitmek istediği yer evi, çoluğu, çocuğu. Yani bizim de amacımız o.
Abi 24 saati geçti, 30 saate yanaştı. Bir yola açamadılar, bir yolu. Bir yola açamadılar. Petrol taşıyorum, boşalttım, gidiyorum, yükleme yapacaktık, yapamadık. Bugün bitti ama şurayı bir kurtulsak. Bir yol açılmaz mı ya? Bu karayolların o lüks arabaları, lüks kar kureyiciler nerede?
Aşağıda kesti önceki günde.
Abi biz geleli 20 saat oldu abi. 21 saat oldu.
20'den fazla.
36 saatte benimki oldu.
Benim fazla.
Benimki 21 saat abi.
Adam cumartesiden beri yolu kapalı tutuyor.
Evet.
Hiç yürümeye niyeti de yok.
Açmaya da niyeti yok.
Yok yok yok. Bir saat diyor bak, bir saat sonra hepimiz çıkalım, yukarısı
Aş yok, iş yok.
Ekmek yok, aş yok, susuz.
katliama dönecek.
Araba gönder.
Yani. Hayır benim anlamadım.
Hepsini birden gönderme yani.
3 günden beri otobüs, taksi hiç durmadan geçiyor. Bunların geçtiği yerden bu tır nasıl geçemiyor?
Aşağı ışıklara ışık.